Merhabalar, Ekim ayına giriyoruz. Biraz zorlu bir ay galiba. Çünkü çok çok kare açılar var, hani zorlu açılar var ama bunlarla nasıl baş edeceğiz? Bunları konuşacağız. Gökyüzü bize neler söylüyor astrolojik olarak bunları okumaya çalışacağız. Ben Emel Yazgan, kanalıma hoş geldiniz diyerek başlayalım. Ee, hemen Ekim'in ilk haftası Merkür ile Jüpiter karesiyle başlıyoruz. iki Ekim'de. Merkür zihnimiz, düşüncelerimiz, harekete geçme şeklimiz, iletişim kurduğumuz alan ve bazı anlaşmalar, sözleşmeler, konuşmalar demek. Terazi burcunda olması hak, hukuk, adalet ve denge arayışı içinde olduğumuzu gösterirken Jüpiter Yengeç burcunda daha çok ev, aile, yuva, sevdiklerini koruyup kollamak, birlik olmak, beslemek anlamında çalışıyor ve ikisinin arasındaki kare, zorlu açı ise demek ki birlik olmakta, adalet sağlamakta ve e, düşünce yapılarımızı birbirimize aktarırken daha dikkatli olmamız gerektiği, biraz bu konularda zorlanabileceğimiz büyük büyük e, enerjiler demek. Jüpiter var çünkü işin içinde. İletişimin çok hızlı akacağı, e, söylenen sözlerin büyük bir şekilde yayılacağı, e, burada biraz mücadele etmek gerektiğini anlatıyor. E, yine Güney Ay düğümüyle Venüs'ün kavuşumu var. Bu tutulma enerjisini tetikliyor. E, bu da artık bırakmamız gereken şeyler için bize bir kolaylık da veriyor diyebiliriz Venüs'ün burada olması. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Koç burcu zaten e, zodyan ilk, ilk burcu e, ve bir farkındalık demek dolunaylar. Demek ki yeni başlayacağımız şeyler için farkındalık getirecek, cesaret verecek, inisiyatif alma gücü verecek. Ama e, aynı zamanda Merkür artık Akrep burcuna geçmiş oluyor ve Plüton'dan bu sefer zorlu bir açı alıyor. E, bu düşüncelerimiz, işte fikirlerimiz, iletişim demiştik. Akrep'te daha derin, daha e, biraz daha üstü örtülü şeyleri ortaya çıkarmaya başlıyor. Plüton zaten yeraltı demek, e, güç demek, manipülasyon demek e, ve işe yaramayanı hayatından çıkarırım demek. Burada zorlu açı demek ki e, artık bu daha önce verdiğimiz o mücadele, büyük büyük olayların patlaması ve onun arkasından e, bazı dönüşümler, hani böyle yıkım demek istemiyorum ama hani Plüton şey yapar, e, işe yaramayanı yok eder ve e, senin için iyi olanı onunla güçlenmen için tutar. E, buradaki zorlu açı da buraya itiyor aslında bizleri. E, on üç Ekim'de Venüs artık Terazi burcuna geçiyor.
E, zaten Güneş Terazi burcundaydı ve terazide bir yeni aya doğru ilerlerken e, aslında bu hak, hukuk, adalet ve denge arayışına bir e, iyimserlik getirebilir. Yine Merkür Mars'la da kavuşum yapacak on sekiz Ekim gibi. E, orada daha agresif, daha öfkeli, daha sinirli, e, daha böyle ortaya çıkan şeyleri patlayarak söylemek. Yani burada kontrol edilmesi gereken bir güç var. Çünkü hem Plüton'dan aldı bir etki, manipülasyon ve güç savaşı. Bir de Mars ekleniyor işin içine. E, bu da tetikliyor. Yani o dönüşümü e, agresif bir şekilde tetikliyor. Sakin olmamız gerekiyor kısacası bu ay içerisinde ve sabırlı olmamız gerekiyor. E, hemen yirmi bir Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. E, yeni aylar bir tamamlanma, bir şeyin kapanması ve arkasından yeni başlangıçlara götürüyordu. E, burada da hani iki Ekim'de Merkür Jüpiter arasında zorlu bir açı var demiştik ya. Bu sefer Güneş devreye giriyor. Güneş Jüpiter'le açı yapıyor. Ay başında aldığımız kararlar, o düşünceler, konuşulan şeyler neyse yeni ayla birlikte tamamlanıyor. Tekrar gündeme geliyor. Orada söylemiştik, şimdi yapıyoruz gibi. Orada fikir olarak ortaya çıkıyor, konuşma olarak ortaya çıkıyor. Ee, ama bu yeni ay sırasında yirmi bir Ekim'de de eylem olarak ortaya çıkıyor. Ee, o yüzden bu ayki enerjiler biraz böyle. Ayın başında bir şey oluyor, o ay sonunda tekrar e, gündeme geliyor. İşte yine ay başında e, bu e, Merkür, Plüton e, açısı gerçekleşiyor. Ay sonunda bu sefer Güneş Plüton'la temas kuruyor. E, o yüzden her şey konuşuluyor, kararlar alınıyor, bir ortalık yükseliyor. Sonra bir duruldu gibi geliyor ama asıl bomba eylem ay sonunda gerçekleşiyor. E, böyle bitti demeyeceğimiz bir döngüyle devam eden süreci anlatıyor bizlere. Ve Neptün de artık Balık burcuna geri dönüyor yirmi bir Ekim gibi bu yeni ay sırasında. Orası da bizi Mart ayındaki yaşadıklarımıza götürüyor. Neptün sisli, puslu, biraz dağınık bir enerjiydi. Mart ayı içerisinde yaşadığımız dalgınlıklarımız, kandırmacalar, net göremediğimiz bazı şeyleri tekrar ele almamız gerekeceğini anlatıyor. yirmi üç Ekim'de Güneş artık Akrep Burcu'na geçiyor ve işte yirmi dört Ekim'de de Plüton'la olan o zorlu açısı gerçekleşecek. İşte Merkür iletişimle ilgili manipülasyon ve güç savaşını tetikli, tetikliyordu. yirmi dört Ekim'de ise e, Güneş artık orada eylemi gerçekleştiriyor. E, işte gizli kapaklı şeyler, üstü örtülmüş şeyler neyse onları gün yüzüne çıkartıp dönüştürmek gibi bir e, etki veriyor olacak. Yine bu yeni ay sırasında da etkisi başlayacak. Aslında güzel bir açımız da var sonunda, ay sonunda.
Ee, yirmi altı Ekim'de Merkür bu Akrep Burcu'na geçiyordu. Ee, Akrep Burcu'ndaki Merkür, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter ve e, Balık Burcu'na geri dönen Satürn ile çok güzel bir e, su elementinde koruma üçgenimiz oluşuyor. E, bu zorlukların arkasından böyle bir su serpmek gibi su elementinde bir enerji ortaya çıkacak. E, Merkür düşüncelerimizle Jüpiter hani burada ay başında zorlu açı yapıyorlardı. Şimdi onu kolaylaştırıyorlar. Yani bir çözüm getiriyor. Satürn de devreye giriyor. Satürn de bunun kalıcı olmasını sağlıyor. İnşallah hayırlara vesile olur. Ee, ama bu da yirmi altı Ekim'de bitmiyor. Ee, aynı açı e, on yedi Kasım'da da bu sefer Güneş tarafından. Hani hep Merkür arkasından Güneş e, hareket etmişti. Bu da aynı şekilde e, önce Merkür'le Jüpiter Satürn açı yaparken on yedi Kasım'da da Güneş, Jüpiter ve Satürn yapacak bu açıyı. Demek ki yine bir şeyleri iyileştirmek üzerine bir karar alındı diyelim. Bunu e, Kasım ayında da görünür yapacak. Eyleme geçirilecek bir süreç. Yine yirmi Kasım'daki Akrep yeni ayında da bu enerji çalışıyor olacak. Bunları Kasım ayında da konuşuruz zaten. Evet, böyle bir döngü. Yani burada bir şey oluyor. Biraz ilerliyoruz. O ortaya çıkıyor. Yine bir e, karar, bir dönüşüm enerjisi zorlanarak geliyor başımıza. Bir şeyle uğraşmamız gerekiyor. E, ve ay sonunda yine onunla ilgili bir netice, e, yine onun geçmediğini, onunla ilgili sonuç alacağımızı gösteren enerjiler var. O yüzden ayın başıyla sonu birbirine bağlıyor. E, tabii bu Kasım'a da yansıyor. Zaten hani Aralık, Ocak aylarına kadar bir kapanma sürecinde olduğumuz, dönüşüm sürecinde olduğumuzu, Şubat ayından sonra da yeni bir döneme geçeceğimizi söylemiştik. Bunlar da bunun bir göstergesi aslında. Ee, yani bu ay için bir şeyleri zihinde fark etmek, sonra ona bir çözüm bulmak, sonra da akışına bırakmak gerekiyor. Fark et, çöz, bırak diyoruz bu ay için. İnşallah güzelliklere vesile olsun. Bakalım bu göstergeler burçlar üzerinden bize ne anlatıyor? Tabii her zaman söylediğim gibi hatırlatmak istiyorum. Bunlar yükselen burçlarınıza göre genel etkiler. Birebir nasıl etki aldığınızı kendi kişisel haritalarınızdan okumamız gerekiyor diyorum ve burçlara geçiyorum. Sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu, ay burcu yengeç olanlar merhabalar. Ekim ayına giriyoruz. Ekim ayı biraz böyle e, bir şeyler oluyor, ay sonunda tekrarlıyor. Bir karar alınıyor, ay sonunda o gündeme geliyor. Bir şey düşünüyorsunuz, bu zorluğu nasıl aşarım diye, onunla ilgili mesele yine ay sonunda gerçekleşiyor gibi birbirine geçmiş bir enerji.
E, videonun başındaki genel etkiler bölümünü dinlemenizi öneririm. Orada biraz daha ayrıntılı bu konuyu anlattım. Burada bakalım hangi alanlarda bu konuları yaşıyorsunuz. iki Ekim'de hemen işte Merkür Jüpiter zorlu açısı var. Bu sizin e, Jüpiter sizin burcunuzda olduğu için kendinizle ilgili istekleriniz, e, hayalleriniz, hedefleriniz yüksek. Ama diyor ki ev, aile, yuvayla ilgili bazı e, kararlar alman lazım. E, düşünce şeklini değiştirmen lazım. Bir şeylerin yerini değiştirmen lazım. Bu bir ev taşımak, taşınmak veya aile içi bir meseleyi çözmek gibi. Biraz zorluklu olacak ama eğer ki ay başında bunu iyi yönetirseniz yirmi bir Ekim'de gerçekleşecek yeni ayla birlikte sonuçlarını daha iyi alırsınız. Ama burada o ver, tutamayacağınız sözler veriyor. Aman tamam yaparız gibi böyle geçiştiriyorsanız ay sonunda bunu daha güçlü bir şekilde yaşıyor olacaksınız. dört Ekim'de tutulmada yaşadığınız etkiye benzer yakın çevre, kardeşler, arkadaşlar, bazı anlaşma, sözleşmelerle ilgili bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Yani bir bakış açınızı değiştirmek gibi bu. Ee, Venüs burada iyi bir etki veriyor ama diyor ki değiştirirsen bunu güzelleştireceğim. Bir şeyleri bırakabilirsen bazı düşünceleri veya çevrenden aldığın etkileri bırakabilirsen bunu kolaylıkla yapmanı sağlayacağım ve güzelleştireceğim diye bir destek veriyor. yedi Ekim'de ise e, Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Burası sizin tepe noktanız, kariyeriniz, görünür olmak istediğiniz, göründüğünüz bir alan. Burada bir farkındalık yaşayacaksınız. Ben bundan sonra işte e, şu şekilde anılmak istiyorum. İşte evlilik kararı, ortaklık kararı, terfi gibi bu statünüzü etkileyecek bir farkındalık yaşamak anlamına geliyor. Merkür ise Akrep Burcu'na geçiyor ve Plüton'dan zorlu bir açı alıyor. Aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, zevkleriniz, bazı ödemeler, krediler, borçlar, nafaka, miras gibi konular, e, sağlıkla ilgili konular yine olabilir. E, buradaki harcamalarınız belki işte e, gün yüzüne gelecek. Ama e, böyle çok daha fazla kazanabilirim gibi kendinizi gaza getirmek veya çocuklarınızla ilgili işte sev, hobileriniz, severek yaptığınız şeylerle ilgili maddi konulara daha çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de burası daha çok kazanacağım derken böyle spekülatif yatırımlar gibi veya borsa gibi bir şeylere kendini kaptırmakta riskli olduğunu söylüyor. Buna aman dikkat edin. on üç Ekim'de Venüs artık Terazi burcuna geçtiğinde evle ilgili o sorunlarınız vardı ya, onları iyileştirmek adına güzel bir destek verecek. Zaten hemen yirmi bir Ekim'de de Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Ev, yuva, hane ile ilgili bazı konuları tamamlıyorsunuz. Oradaki değişimler neyse yapılması gerekenleri bunları e, tamamlayıp veya karar verip yeni başlangıçlara e, gideceksiniz. İşte bu bir taşınma olabilir, ev içindeki bir değişiklik olabilir, aileyle ilgili bir mesele olabilir.
Ama bu ay özellikle ayın ikinci yarısı düşündüklerinize çok dikkat edin. İşte daha eğleneceğim, çocuklarımla, sevdiklerimle hoş vakit geçireceğim derken enerjiniz çünkü daha çok buraya yöneltiyor olacaksınız. Ee, agresif çıkışlara, hemen olsun bitsin demelere falan dikkat edin. Burada hatalara, kazalara, yanlış anlaşılmalara da neden olabilecek Mars ve Merkür kavuşumu var. Ve Neptün artık Balık burcuna geri dönüyor. Mart ayı gibi yaşadığınız e, uzaklar, yabancılar, biraz e, akademik konular, kendinizi geliştirmek istediğiniz meselelerde yarım kalan bir şeyler, e, görmediğiniz sisli puslu şeyler, o zamanlar verilen vaatlerin yerine gelmemesi gibi tekrar o günlerde yaşadığınız şeylere benzer yurt dışı, uzaklar, eğitim ve kendini geliştirmek istediğiniz alanlar bir farkındalık yaşamanıza neden olabilir. E, yirmi üç Ekim'de Güneş artık Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. İşte o aşk, çocuklar, hani hobi, zevkler gibi konulara odaklıydınız. Burada yine manipülasyon, güç savaşları, hani dedik ya böyle hemen böyle yatırım yapacağım, bir şeyler kazanacağım gibi riskler almayın. Veya çok fazla aşka, meşke, çocuklarla eğlenceye kapılırsanız burada yine manipüle edilebilir, güç savaşlarına girebilirsiniz. Aynı etki ay sonunda yine gerçekleşiyor. Güneş tetikliyor bu sefer. Ee, o yüzden yine böyle dengeli gitmeye çalışın. Tabii yirmi altı Ekim'de ise gökyüzünde güzel bir su elementinden üçgen oluşacak. Biri tabii ki sizsiniz. Yengeç burcundaki Jüpiter, yani sizin hayatınızın her alanını etkileyecek konular. Ee, işte aşk, çocuklar ve hobilerinizi sevdiğiniz konularda çözümler bulmak ve hani o sisli pusluydu, önümü göremiyordum, e, gelecek hedeflerim vardı, onu tekrar ele alıyorum demiştiniz. Onunla ilgili bu sefer daha net, daha keskin sonuçlar almak, işte bir eğitim almaya karar vermek, kendini geliştirmek, yurt dışı ile ilgili bağlantılı işler gibi size güzel fırsatlar veriyor olacak. Hayattan daha keyif almanız, yeni yeteneklerinizi keşfetmeniz, bunları hayata katmanız anlamında da güzel olacak. on yedi Kasım ve yirmi Kasım gibi de burası hala tetikleniyor olacak. Ay sonuna kadar bu ay biraz dişimizi sıkalım, güçlü olalım, sorunları fark edelim, çözümler bulalım, sonra bırakalım. Ondan sonrası güzel olacak diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili aslanlar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu aslan olanlar merhabalar. Ekim ayına giriyoruz ve e, videonun başında anlattığım bölümü dinlemenizi öneriyorum. Çünkü orada biraz daha ayrıntılı anlattım. Burada nerelerden etki aldığınızın üzerinden geçeceğim. E, iki Ekim'de hemen Merkür Jüpiter zor açısı var. Bu size e, Jüpiter'in olduğu alan zaten bir süredir bilinçaltı alanınız, arkanızdan çevrilen işler, gizli saklı meseleler, sizi e, kontrolünüz dışında gelişen olaylar. Yönetemiyorsunuz, sıkılıyorsunuz, bir şeyleri bırakmanız gerekiyor. Aslında onun için zorluyor sizi. Ee, bir taraftan da diyor ki konuşmalar çok önemli. İşte o arkanızda fark edemediğiniz şeyleri anlamaya başlayacaksınız ama biraz e, zorlayacak sizi. E, gizli saklı meseleler, bir şeylerin gün yüzüne çıkması, nasıl olur bu dediğiniz etkilere neden olabilir. Yine yakın çevre, kardeşler, arkadaşlar, akrabalar arasında da böyle bir eleme yapmanıza neden olabilir gibi gözüküyor. dört Ekim'de tutulma etkisi tetikleniyor olacak. Maddi konular, harcamalarınız, bazı para kazanma şeklinizle ilgili işte değiştirmeniz gereken bir şeyler vardı. Orada Venüs'ün etkisiyle aslında verdiğiniz kararlara destekliyor olacak ama bir şeylerin değişmesi gerektiğini vurguluyor. Onu es geçemeyiz yani. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Burası da sizin gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, istekleriniz, akademik olarak ilerlemek istediğiniz bir alan. Burada farkındalık yaşamanıza neden olabilir. Ben ne istiyorum? Kendimi nasıl geliştirebilirim? İşte yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bunlarla ilgili farkındalık getirecek. Ama Merkür de Akrep burcuna geçiyor ve ev, aile, yuva, hane ile ilgili konular. Yine partneriniz, eşiniz, evliliğiniz, ilişkilerinizle ilgili meselelerde ev, aile, yuva ve ilişkiler gündeme geliyor. Burada bir güç çekişmesi, manipülasyon ve e, işte evi değiştirmek, evlilikle ilgili kararlar almak gibi bir e, mücadele gerektiren etki var. Bu da yine ay sonunda Güneş tarafından tetikleniyor olacak. E, on üç Ekim'de ise Venüs artık Terazi burcuna geçiyor. İşte yakın çevre, kardeşler, arkadaş, akrabalar veya düşünceleriniz, anlaşmalar, bazı konuşmalarla ilgili aslında iyileştirici etkiler veriyor olacak. Ama aile içerisindeki konuşmalara dikkat edin. Evin içerisindeki sakarlıklara dikkat edin. Çünkü Merkürle Mars birlikte ev hane alanınızda ilerliyor. Burada agresif çıkışlara, böyle pat diye bir şey söylemek ve kırmak gibi de çalışabilir. Ve yirmi bir Ekim'de de Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşecek zaten. Bu da sizin yine arkadaşlarınız, yakın çevreniz, bazı verilen sözler, anlaşmalar ve konuşmalar, iletişimle ilgili bir alanınızda gerçekleşeceği için burada bir tamamlanmaya ve belki de yeni başlangıçlara götürecek sizleri. Ama hani iki Ekim'de de burası tetiklenmişti ya, arkanızdan çevrilen işler olabilir, gizli saklı meseleler olabilir. Bunların da tekrar gün yüzüne çıkması, işte arkadaşlar arasında, akrabalar, kardeşler arasında da e, bazı farkındalıklara, tamamlanmalara, e, eğer sağlamsa o arkadaşlıklar yeni başlangıçlara götürebilir diyor. E, Neptün ise Mart ayları gibi ilerlediği yere Balık burcuna geri dönüyor. Maddi konular, ortak paylaşımlar, krediler, borçlar, nafaka, miras gibi meseleler o günlerde nasıldı? Orada gözünüzden kaçan bir şey var mı? Veya orada kandırıldınız, şimdi mi fark ediyorsunuz? Böyle e, ortak paylaşımlar ve maddi konularla ilgili bir geri dönüş var. yirmi üç Ekim'de ise Güneş artık Akrep Burcu'na geçtiğinde yine işte ev, aile ile ilgili konular gündemde olacak. Mars da burada Merkür'le birlikte hareket ediyor. Ev içerisinde hatalara, kazalara, sakarlıklara dikkat etmek gerekiyor. Yine aile büyükleriyle veya ev sahibi gibi evi ilgilendiren konularda e, güç savaşlarına, manipülasyona açık bir etki. Zaten yedi Ekim gibi bu gerçekleşiyordu Merkür tarafından. Şimdi de Güneş tetikliyor. E, o yüzden ikisi birlikte böyle ay içerisinde dengede gitmesi gerekiyor. Ay sonunda güzel bir açımız gerçekleşecek. E, bu da sizin işte bırakmanız gereken o arkanızdan çevrilen işler, gizli saklı meseleler demiştik. Burayı e, köklü bir çözüm bulabileceğinizi, artık sorunları, krizleri ortadan kaldıracak destek vereceğini, bu desteğin de aslında o ev içerisinde, aile içerisindeki problemleri çözmekle e, geleceğini gösteriyor. E, demek ki bir şeyleri bırakıyorsunuz. E, bu yine maddi konularla ilgili ise aile içi maddi bir mesele olabilir. Onun bir çözüme ulaşması olabilir. Miras, nafaka gibi bir şeyler. Ve burada artık köklü bir değişim, bir bırakma enerjisi ve yeniden köklenmek, yeniden ben buyum diyerek ayağa kalkmak var. Bu etkide on yedi Kasım ve yirmi Kasım gibi hala çalışıyor olacak. Kasım ayında da konuşuruz. Bu ay içerisinde sorunlarımızı fark ediyoruz, çözümler buluyoruz ve bırakıyoruz. Ay sonunda da olması gereken oluyor ve ondan sonra da iyice iyileştirici etkiler geliyor diyelim. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili Başaklar ve özellikle yükselen burcu, ay burcu Başak olanlar merhabalar. Ekim ayını konuşacağız bu videoda. Videonun başında genel etkiler bölümünü dinlemenizi öneriyorum. Çünkü orada biraz daha ayrıntılı etkileri anlattım. Burada da başlıklarla nereden yaşayacaksınız bunları onu anlatmaya çalışacağım. Hemen iki Ekim'de Merkür ile Jüpiter arasında zorlu bir açı var. Jüpiter zaten sizin sosyal çevre alanınızda ilerliyor bir süredir. Daha kalabalıklar içerisinde var olmak istediğiniz bir süreç ama maddi konularla ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. Burada harcamalarınızı dengeleyemeye, dengeleyemeyebilirsiniz. Veya para kazanacağım derken daha çok harcayıp Sonra zorluğa düşebilirsiniz. Burada zorlu bir etki var. Çünkü Merkür aynı zamanda terazide, yani denge diyor. Denge için çaba sarf etmeniz gerektiğini vurguluyor. dört Ekim'de ise sizin burcunuzdaki o tutulma etkisi tetikleniyor. Hani bazı endişe, kaygı ve takıntılarınızdan kurtulmanız gerekiyordu. Burada Venüs'le kavuşacak. Yani aslında bir iyileştirme etkisi verirken bıraktıklarınızın karşılığında iyileştirme ödülünü alacaksınız diye gösteriyor. yedi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Burası maddi konular, ortak paylaşımlar, kredi, nafaka, miras gibi konularda bir farkındalık yaşamanıza neden olacak. E, hayatınızdaki kriz teşkil eden şeylerin neden olduğunu daha net görebilecek. E, buradaki sorunları çözmek için e, çabalıyor olacaksınız. Merkür de Akrep burcuna geçiş yapıyor bu dolunay sırasında. Konuşma, iletişim, yakın çevre, kardeşler, arkadaş, akrabalarla iletişim, seyahatler gündemde olacak ama e, aynı zamanda işte çalıştığınız ortamda veya iş, hizmet, sağlık konularında e, verdiğiniz sözler, yaptığınız davranışlar çok önemli. Güç savaşlarına, manipülasyona açık bir etki var. E, hani söylediğiniz her söz güç savaşına dönebilir, sağlığınızı etkileyebilir. Günlük rutininizi, düzeninizi sarsmaması için verilen sözlere, yapılan anlaşmalara çok çok dikkat etmeye çalışın. Bu iki Ekim'deki ve yedi Ekim'deki göstergeler ay sonunda tekrarlıyor olacak. Böyle bir döngü içerisinde bir ay yaşıyor olacağız. Burada fark edip çözümler bulup ay sonunda da sonuca bırakmamız gerekiyor kendimizi. Daha kolay sonuca ulaşmak için ay başında daha dikkatli olmak gerekiyor yani. on üç Ekim'de Venüs de Terazi burcuna geçiyor ve para konularıyla ilgili aslında bir destek geliyor. Fakat yine yirmi bir Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ayda gerçekleşecek. Bu maddi konularla ilgili aldığınız kararlar, attığınız adımlar, nereden nasıl kazanıyorsunuz, nereye harcıyorsunuz, işte bunlarla ilgili bir farkındalık, tamamlanma ve yeni başlangıçlara götürebilir. Para kazanma şeklinizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ee, yine e, kendinize verdiğiniz değer ve karşınızdaki kişilerden aldığınız tepkiler neler, bunlara dikkat edin. E, çünkü işte böyle çok değer göreceğim, daha çok kazanacağım derken e, sosyal çevre içerisinde maddi konularla ilgili biraz e, savurabilirsiniz. E, çünkü Jüpiter çok e, insanla bir arada olacağınızı gösteriyor.
Burada biraz daha dengeli gitmeniz iyi olacaktır. Neptün ise ilişkiler alanınıza geri dönüyor. Mart ayları gibi ilişkilerle ilgili yaşadığınız hayal kırıklıkları veya net göremediğiniz bir şeyleri tekrar ele alacaksınız. Buradaki bulanıklıklar, net olmayan şeyler, e, ilişkiden beklentileriniz e, veya e, hayal kırıklıklarınız neyse onları tekrar gündeme getireceği bir sürece giriyoruz. yirmi üç Ekim'de Güneş artık Akrep Burcu'na geçiyor ve işte iş, hizmet ve sağlık alanlarında e, nereye, kime hizmet ediyorsunuz, karşılığında ne alıyorsunuz, burada verilen sözler neler, e, güç savaşları, manipülasyonlar, işi değiştirmek, bazı e, verilen sözlerin karşılığını beklemek veya sizin verdiğiniz sözlerin hani nerede diye e, tepki almanız, burada artık sözleri yerine getirmek e, gereken bir etkide diyebiliriz. Ama yirmi altı Ekim'de gerçekleşecek güzel bir açımız var. Bu kadar zorluktan sonra hani iyileştirici bir göstergede diyebiliriz. Sosyal çevreniz çok genişti. E, ilişkilerle ilgili o belirsizliklerinizi aştıktan sonra daha net kararlar alacaksınız. Sağlam, hatta bayağı köklü ilişkilerle ilgili adımlar atma ihtimaliniz var ve işte verilen sözlerin yerine getirilmesi demiştik. Yakın çevre, kardeş, arkadaş, akrabalarla iletişiminiz çok önemli olacak. Burada işte manipülasyon ve güç savaşlarından uzak durmak, ilişkilerle ilgili beklentilerinizden emin olmak, sosyal çevre içerisindeki konumunuz, onlarla iletişiminizin iyi olması ve sizin artık belki bir evlilik kararı almanıza veya güzel bir iş başlangıcı yapmanıza da vesile olabilir. Bu etki Kasım ayında da devam ediyor olacak. on yedi ve yirmi Kasım'da da tetiklenecek. Bu ayı böyle kolaylıkla, farkındalıkla ve çözüm bularak geçirirsek Kasım ayında bunların sonuçlarını da güzellikle almaya başlarız diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.